Günaydın. Günaydın. Kuzum. Oy oy oy. Günaydın. Aslan. Maya. Mila. Günaydın tatlım. Hı? Efendim. Gel. Gel. Mila. Mila gel. Gel tatlım. Kuzum. Ya birbirlerinde yalıyorlar bebeğim. Kuzum. Minnoşum benim, burnunu severim senin. Burnunu. Nereye bakıyorsun? Çıkacaksın mı dışarıya? Hı? Geleceksin mi dışarıya? Geleceksin mi?
Kuzum. Aşk, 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 aşk. Aşk, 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 aşk. Geleceksin mi? Ay. <laughs> Gel, gel elime. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Gel, gel, gel bir öpücük alsın anne, gel. Oy balım, oy kuzum. Hmm. Hadi gezele bakalım biraz dışarıda. Başka gelmek isteyen var mı dışarıya? Aslan? Gelecek mi? Gel. Gel. Kardeşi yalnız bırakma. Gel. Gel Aslan. Hadi gelebilirsin. Gel. Aşkım bağırma, gel. Seni de koyayım onların yanına, gel. Heh. Ama sen çıkmak istiyorsun. Hmm. Ya suratlarınıza ya. Çok tatlısınız siz. Mila. Mila. Anneciğim beni dinliyorsun biliyorum. Güzel kızım. Aslan. Aslan. Ortadaki siyah da Osimhen. Aslanım. Kuzum. Bakışını severim senin. Ver pati ver. <laughs> Maya. Maya. Mila. Kuşum. Hmm. Hmm, geleceksin mi? Yatışa bak Maya'nın. Yatışa bak Maya'nın yatışı yatışı yatışı. Severim ben seni. Yavaş gel. Hı. Gel. Gel anneciğim. Aferin sana. Aferin sana. Seni sevsin anne. Gel kucağımda dur. Aşkım. Bebeğim.
Bu kucak kuşu. Kucakta durmayı çok seviyor Mila Hanım. Sesi çıkıyor mu? Bak hiç sesi çıkıyor mu aşkım? Oy mayışım. Oh. Oh. Bak bak kuyrukları ısırıyorlar. <laughs> Tatlım. Hmm. Aşkım, bebeğim, güzelim. Şöyle yapalım, yanaştıralım. Buradan geçmek istersen oraya geçebilirsin. Hmm. Hmm. Bebeğim. Dur, tırnağına takıldı. Hı? Gideceğim mi kardeşlerin yanına? Gideceksin bebeğim. Ne demedi o da. Hı, gideceksin mi? Nereye gideceksin daha? Aşağıya mı ineceksin? Yavaş yavaş oyun oynamaya başladılar. Bu gezici bu. Bu gezici ama. Bu gezici. Hı, hadi gir içine. Hı, Aslan'da sıra. Gel. Gel bakalım hadi. Gel. Gel bebeğim. Gel. Sen de mi geleceksin? Oh balım. Severim ben seni. Gel Maya. Hmm. Aşkım sana bir köprü olayım şöyle. Osman. Boncuk gözlüm o öbür taraftan çıkmaya çalışıyor. Gel gel. Gel. Heh, hadi yardım edeyim.
Gel. Koy ayağını. Koy bebeğim. Hadi yapabilirsin. Yapabilirsin aşkım. Aferin sana. Aferin sana. Gel. Gel bakalım sen de çık hadi. Gel. Gel tatlım. Gel. Gel bebeğim. Gel Maya. Gel. Gel. Çıkalım. Gel. Oradan mı çıkacaksın? Gel. Gel çıkalım. Hadi. Aferin sana. Gel. Aferin. Hadi bir cesaret. Vazgeçti. Gel Maya. Aslanım. Mila dışarıda çok mutlu. Gezecek o, anca gezecek. Gel. Gel hadi seni de çıkaralım. Çıkmak ister misin? Oo, uçtuk uçtuk. Gel. Aşklarım aşklarım gel. Sen de git hadi. Şöyle koyalım. Oh. Mila Hanım. Ne yapıyorsun? Hı? Mila. Tatlım. Gel. <laughs> Aslanın uykusu gelmiş. Uyuyacakları zaman böyle birbirlerinin üstüne yatıyorlar. Uykun mu geldi? Aslan. Bak patisini yalıyor bak. Temizlik zamanı. Mila mırlamaya da başladı. Böyle sevdiğim zaman arada mır mır diye ses çıkarıyor. Daha diğerlerinde onu duyamadım ama. Değil mi? Maya. Yürüyüşe bak, yürüyüşe, yürüyüşe. Nereye gideceksin?
Hmm. Şimdi gelir anneniz. Dedim ve geldi. Gel anneciğim. Gel. Gel güzel kızım. Hadi gidelim emelim. Hem de kapı çaldı, ona bakalım.